Şerit pamuk istiyorum. Aspiratörü biraz kısalım lütfen. Vitaller nasıl?
Normal.
Şimdi ben yak deyince bipoların ayağına basacaksın. Dikkatli ol, tamam mı? Sakın yak demeden yakma.
Tamam, biliyorum.
Middle cerebral arter etrafındaki tümör dokularını temizliyorum. Bu damarın her dalı çok değerli. Yak. Tümör dokusundan sızıntı şeklinde kanamalar oluyor. Hemostazı sağlamak biraz sıkıntılı. Şu MR'a bir daha bakayım.
Kahretsin.
Biraz daha frontale doğru ilerleyeceğiz. Tümör pançı lütfen.
Bir sorun yok değil mi?
Ufak kanamaların dışında yok. Surgicel hazır olsun. Sağ hemiplejik ağrılı uyarana cevap alınmıyor.
Her şey yolunda mı doktor bey? Babam tam olarak ne zaman düzelecek? Uyanamadı bir türlü.
Nöbet geçiriyor.
Bir ampul diazepam yapın. Duygu, hemen airway tak.
Biraz daha dayan Yakup'um. Sık dişini.
Ne oluyor doktor? Kurtarın babamı. Kurtarın, ölmesin.
Ameliyatta kortekse pek zarar da vermedik. Acaba ödem mi gelişti? Sağ tarafındaki felç. Durmayan nöbetler.
Bu galiba benim suçum.
Ne?
Ben galiba siz MR'lara bakarken MCA'nın bir dalını yakmış olabilirim.
Duygu saçmalama.
Bakın ben...
Ne demek felç geçirdi, nöbet geçirdi? Siz doktor değil misiniz? Adamı iyileştirmek için ameliyatı aldınız, iyi edeceğinizi hepten beter ettiniz.
Sakat bıraktınız babamı. Bunun hesabını vereceksiniz.
Bakın biz yanlış bir şey yapmadık.
Kulaklarıma mı inanayım, sana mı? Yanımda dedi bu kadın doktor yanlış yaptığını.
Babanız çok ciddi bir ameliyat geçirdi. Böyle komplikasyonların görülmesi normal. Damarlarındaki son duruma ve beyne yeniden bakacağız. Buna neyin sebep olduğunu anlamamız için birkaç test yaptırmamız daha gerekebilir.
Ne yapacaksanız yapın. Ama babamı eski haline kavuşturun.
Beyefendi, önce sakin olun. Duygu, Yakup Bey'in BT anjiyosu çekilecek. Delirdin mi sen Duygu? O adamların yanında böyle bir şey nasıl söylersin?
Çok özür dilerim. Ama ameliyattan beri içim içimi yiyordu. Nasıl yaptım öyle bir şeyi ben anlamadım. Damar etrafındaki tümör dokusundan olan kanamaya bakıyordum. Bir an refleks olarak bastım. Distal dallardan birini yaktığımı düşündüm.
Niye peki bana önceden söylemedin? Ameliyat sırasında ya da hemen sonra. Hasta yakınlarının yanında böyle konuşmaların olmayacağını bilmelisin artık.
Çok özür dilerim. Ben o an düşünemedim.
Onların gözünde şu an için tek sorumlu var. O da biziz. Üstelik hastanın niye felç geçirdiğinden henüz emin değiliz.
Birisi bana neler olduğunu anlatabilir mi acaba? İki hasta yakını sizin babalarını felç ettiğinizi iddia ediyor. Duygu'nun söylediğini duymuşlar. Daha başıma hangi belaları açacaksınız Duygu Hanım çok merak ediyorum.
Abla ben...
Tamam. Yeter Duygu. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Duygu'nun yanlışlıkla yaktığını iddia ettiği damar açık görünüyor. Postop hafif vazospazmlar var ama bunun Duygu'yla alakası yok.
İşte herhangi bir yanlış müdahale söz konusu değil. Tüm MCA dalları açık. Yani felcin nedeni tümörün bıraktığı hasar.
Yine de hasta yakınlarının yanında bunları konuşman affedilemez bir hata Duygu. Böyle bir hatayı nasıl yaparsın?
Levent Bey'in hatası olarak algılanacak diye endişelendim. Adamlar öyle davranınca Levent Bey zarar görsün istemedim. Üstelik benim hatamsa daha da çok üzülürdüm.